Canlı yayın başladı.
Heh. Duyduğunuz gibi bak.
Şimdi görüntü nasıl?
At hadi.
Milyon bekliyorum. Canlı adresimi de şeyimi de söyledim.
Aç göndereceğim.
At hadi.
Ve Yavaş söyle.
Instagram hesabımı da söyledim.
Mantıklı at bak şuraya.
Allah'ım.
Kutlayarak söyle.
İnşallah 6 6 çıkar.
Fatma nokta A 28 2'ye takip edin. Canlı yayın yapacağım.
At.
10 milyona özel.
<laughs> Ben de 20 milyona doğru emin adımlarla ilerliyorum ben.
Sen? Sen Yunus.
10 milyon.
Senin 1000 olmaya az kaldı. Yunus Emre Müslüm'ün
Kaç?
Ben de hiçbir şey beklemeyin.
kanalına da buyurun.
9. Hadi.
9
9 adım ilerle.
Benim bir bok kalemim yok.
1 2 3 4 5 6 7 8.
Sana da bir tane açayım mı?
Telefon yok.
Ya sen ne yapıyorsun?
Olsun olmasın.
7, 8.
Açalım mı sana da?
Dur bir dakika.
Açalım, ben her gün mü buradayım?
Nerede?
Her gün olman gerekmiyor.
Burada anne, burada.
1, 2, 3,
Ne olur?
Sana da bir tane hesap açarız yani.
4, 5, 8, 9.
Benim kanalım var ama babam videoda
Aç.
Video yüklemiyor.
video yüklüyorum da babam şeylerimi sildi.
9.
Videolar mısın?
Sildi.
Daha kaliteli yükle. Demek ki beğenmemiş.
Zaten sesim ben kekeleyerek okuyordum, o yüzden maalesef.
Bakayım 1, 2.
Yeniden çekeceğim. Ama takip edin, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Senin kanalı sen video yayınlamaya başla, ben başlarım.
1, 2, 3, 4. Dur bir dakika, ben bunu hareket ettirmeyeceğim şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
0 kişi takip ediyor. Benim gibi kanal yok bulunmaz.
Keyif yapıyor, yemin ediyorum keyif yapıyor.
Bak yayında 0 kişi var.
9.
Video yerine kalacak.
Yok 8 aynen 6 değil.
Yok, ben girmeyi
0 kişiyle yayın yapmak.
Sıra Onur'da hadi.
Bakın 0 kişiyle yayın yapmak herkesin harcı değil. Şu an yayın kalitesi nasıl bu telefonda?
giremedim. Bilmiyorum.
Ağlaştırma, ben bir saat.
Bu internet
Anne o kadar tanıdığım büyük YouTuber var ki hepsi sıfır kişiyle saatlerce yayın yapmış.
öyle mi? O zaman büyük YouTuber olacağız.
Aynen.
Büyük YouTuber dedim.
Oyun kanallarında olabilir. Yani yayın yapıyor, oyun oynuyor ama bu, gerçi bu da oyun.
Adam oyun oynuyor sabah akşam yayın yapıyor. Hiç kimse gelmiyor. Bir anda bir geliyor herkes.
Bu hadi Onur 2 saat seni mi bekleyeceğim?
Aslında yemek videoları çeksen daha çok para kazanırsın.
Yemek videosu çekiyorum.
Anne mesela çok kaç abonesi var?
3 çıktı Onur doğrusu. <laughs> Hile yapma.
64 abonesi var mesela.
Yok.
Ben oynamayacağım, ben oynamayacağım.
Ama en çok izlenen baklava videosu.
Oynama lan.
Abone çıkarmak önemli değil.
Abone çıkartırsan 10 milyon olursan Enes Batur'dan para kazanırsın.
Cin geldi. Cin geldi. Git Onur bak git bak git bak Onur.
Görüntülenme, izlenmeden oluyor. Aboneden olmuyor. Benim 7000 abonem var.
Ya.
Ne yapacağım?
Bak.
7000 abone.
İzlenme olması lazım.
Evet.
İzlenmeler olması gerekiyor.
Adam gibi at.
İzlenmem de var ama işte çok değil.
Buradan bir şey geçti.
Ama bunda 1500 oldu.
Adam gibi at.
Bunda da geçti.
Hadi ya. Ya sanki kurban kesi.
Hayda.
Ya biraz acele edin, acele.
Link bırak, link. Benim hesabımın linkini bırak da girsinler, takip
Ama ben girdim bir kişi görünüyor yine de alın.
He?
etsinler.
Ben girdim bir kişi görünüyor yine.
Ben.
Tamam işte sen görünüyorsun da. Kimse gelmedi.
3
Yani ilk
1 1 2
şeyde ilk etapta geldiler.
Ha, sıfır kişi değil mi?
Ah.
0 kişiydi, bir kişi oldu işte.
Kırmızı kim bu arada?
Az sonra
Ben.
ben de girdim.
Hadi canım Demet Akalın.
Tutmuş.
Hadi bakalım.
Bekle, para kazanamazsın ki.
Hadi. Onur sıra sende.
Ben de iyi.
Ver.
Ha, yazacak tekerle bir şey bulamadım.
Saat 8 oldu, biz ne bekliyoruz yemek yemeye?
Daha yapacağım yemek. Oyunu bitirin.
Makarna hazır değil mi?
Makarna hazır. Döner yapacağım.
Oho ya. Sen niye koyuyorsun oğlum?
Ha o iki, o 5 dakikalık bir şey, 10 dakikalık bir şey.
Onur hadi at.
Hadi bir an önce hızlı oynayın, hızlı bitsin o zaman.
Kız burada daha uzun sürüyor.
Bu çocuk da niye altı altı çıkmıyor?
Ben. Heh.
Onur.
Gene kötü kalite.
Ben oynamayacağım, ben oynamayacağım.
Ha bu eskisi. Gene mi kötü? Vurma ayağını, vurma.
Ama nasıl vurmayayım, kaç saattir.
Onur.